Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi, Baki Bey Konağı ve Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret etti. Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, Mehmet Akif Ersoy İstiklal Mücadelesi Kültür Evi, Baki Bey Konağı ve Burdur Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Vali Tülay Baydar Bilgihan ilk olarak Mehmet Akif Ersoy'un hayatının ve milli mücadele yıllarının kronolojik olarak yer verildiği kültür evini ziyaret etti. Ardından Osmanlı sivil mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Baki Bey Konağı ve Türkiye'nin en zengin müzeleri arasında yer alan Burdur'un zengin tarihi geçmişine ışık tutan eşsiz örneklerin sergilendiği Burdur Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret eden Vali Tülay Baydar Bilgihan yetkililerden bilgiler aldı. Vali Bilgihan'a İl Kültür ve Turizm Müdürü Hüseyin Güçlü ve ilgili birim yetkilileri eşlik etti.